Değerli yatırımcılar, şimdi yatırım uzmanı programının içerisindeki bir stratejiyi beraberce test edelim, simüle edelim ve performans sonuçlarını birlikte gözden geçirelim. Strateji A18'i çalıştıracağız. Default olarak gelen değerleri değiştirmeyelim. Bu değerlerle testimizi gerçekleştirelim. Bu değerler nedir? Bir gözden geçirelim. Başlangıç sermayesi 10.000. 10.000 lirayla başlayacağız. Sadece A grubu hisse senetlerinde yatırım yapacak stratejimiz. 2000 yılının başından 26.10.2016'ya kadar sürecek simülasyonumuz. Tüm XU tüm endeksine dahil olan hisselerde alım satım yapacak ama tabii ki burada A grubunu seçtiğimiz için sadece A grubu hisselerde yatırım yapacak. Herhangi bir ekstra hisse seçimi veya sadece bu hisselerde çalışsın diye bir seçim yapmadık. Bu şekilde bırakacağız. Hariç hisselerde boş durumda. Simülasyonumuz, daha doğrusu stratejimiz 7 günde bir portföyünü gözden geçirecek ve gerekirse portföyünü güncelleyecek. Ve portföyünde en fazla 5 tane hisse bulunduracak. En iyi 5 tane hisseyi bulunduracak. Finans sektörü alanı işaretli değil. Yani finans sektörüne dahil olan hisselerde alım satım yapmayacak. Bankacılık gibi, finansal kiralama gibi, sigorta gibi. VIOP hedge işaretli değil. Yani portföyü hedge etmeyecek. Bu şartlar altında simülasyonumuzu başlatalım ve sonuçlarını birlikte izleyelim. Buradaki oynatma düğmesine tıkladığımız zaman simülasyon başlıyor. Evet, burada istediğimiz an simülasyonu durdurabiliyoruz. Mesela buradaki durdurma düğmesine tıkladığımızda simülasyon duraklatılıyor, daha doğrusu durmak değil de. Ve istediğimiz anda inceleme yapabiliyoruz grafik üzerinde. Buradaki mavi çizgi bizim stratejimizin bu ayarlarla çalıştırıldığında oluşan sermaye grafiği, varlık grafiği. Biz buna varlık diyoruz. Varlık grafiği. Buradaki sarı çizgi ise endeksin grafiği. Hangi endeksin grafiği? Buradaki karşılaştırılan endeks alanında ne belirtiliyorsa o. Yani BIST 100 endeksinin grafiğini görüyorsunuz. Daha yani 2,5 yıl bile olmadan arada bariz farklar oluşmaya başladı bakın. Çok net bir şekilde fark atmaya başladı stratejimiz. Burada stratejiyi herhangi bir noktada durdurduktan sonra tekrar devam ettirebiliyorsunuz.
Fakat adım adım devam ettirmek isterseniz o durumda ayarlar kısmında simülatör adım adım çalışsın diye bir seçenek var. Bunu işaretlerseniz bu durumda bakın ne oluyor? Adım adım ilerliyor. Biz tıkladıkça devam ediyor. Bu ne işe yarar? Bu şu işe yarar. Bakın burada hesap durumu diye bir alan var. Bu hesap durumu bizim o andaki yani hangi andaki 25.4.2002'deymişiz. Şu anda bu nokta orası. 25.4.2002'deki portföyümüzün ne olduğunu görebiliyoruz buradan. Bakın 25.4.2002 portföyümüzde varlığımız 17.828 liraymış ve portföyümüzde de bu hisseler varmış. Bunların maliyetleri, kaç lot olduğu, fiyatı vesaire mevcut ve o anki portföyümüzün büyüklüğü, serbestte kalan serbest sermayemiz, nakitimiz vesaire gibi değerleri de buradan inceleyebiliyoruz. Bakın bu ilerlettikçe güncelleniyor bakın. Portföyümüz değişti. Evet, şimdi Adel geldi. Bu şekilde adım adım çalıştırabiliyoruz. Şimdi tekrar adım adımı kaldıralım ve devam ettirelim. Ayrıca bu arada istatistik ekranında da o anki anlık istatistikleri de görebiliyorsunuz. Yani o anda net karımız ne kadar, yüzde kaç kardayız vesaire o an için görebiliyorsunuz. Tarihte burada yazıyor zaten. Evet, grafik alanına tekrar gelelim ve devam et diyelim. Evet, devam ediyor. Burada şu noktaya da değinelim. Bakın bu simülasyon oldukça hızlı gerçekleşiyor. Aslında yüzlerce hisseyi çok ayrıntılı bir şekilde inceliyor strateji A18. Fakat normalde bu 8 saat 10 saat sürecek bir simülasyon. Ve biz bu simülasyonun hızlı çalışması için, hızlıca sonuca ulaşabilmesi için programda bazı geliştirmeler yaptık. Onun sayesinde bu kadar hızlı bir şekilde çalışıyor. Yoksa saatlerce bir simülasyonun sonucunu beklemek çok sıkıcı olurdu tabii ki. Tekrar devam edelim. Bakın bizim portföyümüz 80 binlerde, 10 bin lirayla başlamıştık. Hatta 200 bin lirayı binlerde. Fakat endekse bakın nerelerde. Ne kadar bariz bir fark var arada. Endeksin grafiğini görüyorsunuz. Altta kaldı. Artık görünmez hale gelmeye başladı bile. Bizim varlık grafiğimiz dalgalanmalarla birlikte çok sert ve çok net bir şekilde yukarıya doğru gidiyor.
Bakın şu anda istatistiklerden şeyi görebiliriz. Karlı işlem yüzdemiz %71, %5206 kar etmişiz şu anda. Peki endeks ne yapmış? Endeks sadece %128 kar etmiş. Yani arada uçurum var. Endeksi çok net bir şekilde yenmişiz açıkçası. Devam edelim. Bakın burası 2008 krizi. 2008 krizinde biliyorsunuz dünya krizi, global kriz yaşandı ve borsa neredeyse yani %60-65 civarında düşüş yaşadı. Çok ciddi düşüş yaşadı. Bu tabii ki bizim stratejimizin portföyünü de etkilemiş ama sonra olan olaylara bir bakalım. Bakın 2009'da kat kat çıkarmış onu bakın. Görüyor musunuz? Hatta tabii ki biz bu arada buradaki erimeyi de VIOP Hedge seçeneğini seçerek belki de yok edebilirdik. Yani VIOP'tan kazanırdık. Piyasa düşerken VIOP'tan kazanıp bu grafiği, bu bölgesini çok daha stabil hale getirebilirdik tabii ki. O seçeneğimiz de var. Bakın 2008 krizi ne kadar küçük bir ayrıntı şeklinde kaldı burada. Evet. 10 milyonlara geldi sermayemiz. Durdurup istatistiğine bakalım. 20 milyon civarında kar etmişiz. Endeks ise sadece 30 bin. %204.647'ye %307. İnanılmaz korkunç bir fark var arada. Devam edelim. Bu 2014, 2015, 2016 yılları endeks için yatay geçen yıllar aslında. Ona rağmen bakın dalgalanmalar olsa bile ne güzel kar etmiş stratejimiz. Ve bitti şu anda. Yani Yani korkunç bir kar var. <laughs> Rakamı okumaya bile gerek yok. Karşılaştırma, endeksle karşılaştırma yapmaya bile gerek yok. Şimdi bu simülasyon bitti ve simülasyonlar ekranına düştü bizim simülasyonumuz. Bakın burada. Burada da yine sonuçları inceleyebiliyoruz. İstatistiğimiz var, grafiğimiz var. Ve burada da işlemlerimizi görebiliyoruz. Yani tek tek piyasaya gönderilen emirleri daha doğrusu görebiliyoruz. Burada 10.000 TL sermaye eklenmiş başlangıçta bakın. Ve burada hisse senetlerinin hangi tarihte alınıp yapılan işlemin türü, hangi fiyattan olduğu, kaç lot olduğu vesaire görülüyor. Burada da sermayemizin gidişatını görüyorsunuz son kolonda da. Bu şekilde yapılan tüm işlemleri inceleyebilirsiniz rahatlıkla. Hesap hareketlerinde ise bakın burada bir mesaj görüyorsunuz. Ayarlarınız hesap hareketlerini göstermek üzere ayarlanmış, göstermemek üzere ayarlanmış. Ayarlar menüsünden değiştirebilir veya şimdi göster diyebilirsiniz. Şimdi göster derseniz gösterecek. Ayarlar menüsündeki yeri de gösterelim. Evet. Simülasyonlarda hesap hareketleri gösterilsin seçeneği var burada. Bu seçili olmadığı için otomatik olarak oraya getirmedi. Bu seçili olsaydı tabii ki orada gösterecekti. Bunun seçili olması bazen yavaş çalışmasına neden olabilir programın. O yüzden pek tercih etmiyoruz. Bu şekilde şimdi göster diyerek burada 7 günde bir portföy düzenliyor demiştik. 7 günlük periyotlarda program neler yapmış, hangi pozisyonları almış, portföyü o anda neymiş, onları rahatlıkla görebiliyorsunuz burada. Mesela şuradan bir örnek bakalım. 8-8-2002'de şu işlemleri yapmış ve en son portföy durumu bu hale gelmiş. Ve 8-8-2002 ile 15-8-2002 arasında varlığımız %0,45 artmış. Ve burada da her bir pozisyon, mevcut olan pozisyonumuzun bu tarih aralığında ne olduğunu görüyorsunuz. İlk tarihteki fiyatı buymuş, yani şu tarihteki. Son tarihteki fiyatı buymuş. Son tarihteki fiyat bu, evet. Ve şu kadar da kar oluşmuş bu zaman diliminde, yani 7 günlük zaman diliminde.
Ve 15.8.2002 bakın burada da bir sonraki hafta burada sonuçları var. Bu şekilde tüm işlemleri inceleyebilirsiniz aşağıya doğru rahatlıkla. Çok net bir rapor sunuyor. Evet, bu hesap hareketlerine simülasyonu yaptığımız yerde de görebilirsiniz. Simülasyonu yapınca mutlaka buraya getirir. Burada da aynı şeyi, aynı sonuçları inceleyebilirsiniz. Özetlemek gerekirse ne yapmış olduk? Şimdi stratejimizi belirli ayarlarla çalıştırdık. Simülasyon yaptık. Bu simülasyonun sonucunda bir simülasyon raporumuz oluştu. Bu simülasyon raporumuzdaki değerleri, sonuçları beğendik. Ki beğenmemek mümkün değil. Beğendik. Peki geriye ne kaldı? Şimdi artık simülasyonumuzu robot olarak çalıştırmak kaldı. Bu seçtiğimiz simülasyonu sağ klik yaparak, sağ tıklayarak robot yap diyerek robot haline rahatlıkla çevirebiliyoruz. Robot haline çevirdiğimizde ne oluyor? Aynı şekilde bu simülasyonda nasıl çalıştıysa aynı kurallar çerçevesinde stratejimiz çalışıyor ve gerçek piyasaya emirleri yolluyor ve portföyümüzü gerçek hayatta da yönetmiş oluyor. Özetlemek gerekirse programın içerisinde stratejiler var. Bu stratejilerden bir ya da birkaçı kiralanabiliyor. Kiralanan bu stratejiler istendiği gibi ayarları değiştirilerek çalıştırılıp simülasyon yapılabiliyor ve bu oluşan simülasyonlar da robota dönüştürülüp kullanılabiliyor. Burada tabii siz stratejiyi test etmek veya simülasyon yapmak zorunda değilsiniz mutlaka. Buradaki programla birlikte gelen birçok simülasyon var. Kendi stratejinize ait olan simülasyonunuzu bulup o stratejiye ait olan simülasyonlardan birinin üzerine sağ tıklayıp rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Mesela 18'e ait burada iki tane zaten varmış. Bunlardan bir tanesini robot olarak çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada simülasyonlara tıkladıkça bakın simülasyonların grafiği yükleniyor buraya.
Kiralamadığınız bir stratejinin simülasyonunu burada görebiliyorsunuz. Fakat onu robota bağlayamazsınız. Robot olarak kullanamazsınız. Ve simülasyon yaparken de burada son tarihi bugün olarak girseniz bile son 3 aya ait verileri göremezsiniz. Bu kötüye kullanımı engellemek için koymuş olduğumuz bir kriter, bir engel.